Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir portakallı kurabiye yapmak istiyorum. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz: bir adet portakalım var. Bunun kabuğunun rendesini aldım. Şuraya hazırladım. Ee, benim ölçülerim çay bardağı ölçüsünde, su bardağı ölçüsünde de yapabilirsiniz. Sıvı yağım, yarısı yoğurdum, toz şekerim, vanilyam, kabartma tozum, iki adet yumurtam, bir yumurtamın bir tanesinin beyazını üzeri için ayıracağım. Aldığı kadar un, aşağı yukarı benim ölçülerimde iki buçuk üç bardağına yakın un e, ekliyorum. Tabii ki bu ölçülere göre değişebilir. Kontrollü ekleyelim. Ve üzeri için e, şekere batıracağım. Şekerim hazır. Şimdi sıvılarla beraber kurabiyelerimizi yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle sıvılarımızı yoğurma kabımıza alıyoruz. Portakalın rendesini önceden koyuyorum ki kokusu ve aroması, rengi, her şeyi çok daha güzel bir şekilde çıksın. Öncelikle bu karışımı iyice şekeri eriyene kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Sizler sıvı yağ yerine katı yağ da kullanabilirsiniz. Ben tamamen sıvı yağ kullandım. Şimdi bu pardon bu karışımın içine unumu yavaş yavaş ekliyorum. Hamurum iyice toparlanmaya başladı arkadaşlar. Unumu kontrollü ilave ettim. Siz de bu şekilde giderseniz, ilerlerseniz kıvamını daha güzel elde edersiniz. Beni dinleyen, takip eden, izleyen, beğeni, yorum yapan bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Şimdi elimle hamurumu yoğurabilirim. Hamurumu bu şekilde toparladım arkadaşlar. Biraz daha yoğurayım. Benim tahminim ölçüye göre, bardak ölçülerine göre un miktarı değişiyor demiştik. Ben üç bardak kadar un kullandım. Çok az bir şey daha istiyor. Ondan sonra hamurum tamamdır. Böyle ele yapışmayan gayet güzel bir kurabiye hamurunu elde etmiş olduk. Şimdi içerisinden ceviz büyüklüğünde parçalar alarak tepsiye dizelim arkadaşlar.
Ceviz büyüklüğünde koparmış olduğum hamurlarımı önce yumurtanın akına, daha sonra da şekere şöyle batırıp her tarafını kaplayacak şekilde hazırlıyoruz. Kurabiyelerimi bu şekilde tepsime dizdim. Önceden ısıtmış olduğum fırınıma gidiyorum. yüz yetmiş yüz seksen derecede, fırının modeline göre değişebilir. Kontrollü pişirelim. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim pişti. Mis gibi her taraf portakal kokuyor. Biraz soğusun, ondan sonra servis tabağına alayım. Denemek isteyen herkese kolay gelsin. Bir dahaki tariflerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyette kalın.